Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an burada oturmak inanılmaz garip geldi. Çünkü videoyu üçüncü çekişim, e, böyle ne dediğim belirsiz, konuşamadığım falan kaç kez. E, o kadar alıştım ki sizinle koltukta oturup çay sohbeti yapmaya, böyle bir buradaki atmosfere geri giremedim. Halbuki çok da güzel hazırlandım. Bugün yeni yıl niyetleri videosu çekiyorum. Üzerime böyle yılbaşı gömleğimi giydim. Arkaya böyle festive bir mod yarattım. İşte yılbaşı ağacımı koydum, kozaklarımı koydum, mumlarımızı yaktık. Bugün hem geçen seneki niyetlerimi yorumlayacağım, hem de üzerine yeni yıl niyetlerini ekleyeceğim. Siz de eğer isterseniz şu an videoyu bir durdurun. Bir yılbaşı kazağınız ya da bir yeni yıl pijamanız vesaire varsa onu üzerinize geçirin. Gelin tekrar televizyon karşısına, elinize de kağıt kalem alın ve ben konuşurken kendi niyetlerinizi kafanızdan düşünmeye başlayın ve böyle onları yazabilirsiniz. Geçen seneki videoyu ve ondan önceki seneki videoyu da mutlaka izleyin. Çünkü hani benim için geçen senenin niyeti ama sizin için o bu senenin niyeti olabilir. Onlar eski video olabilir ama eski niyetler değil. Sadece üzerine çalıştığım için benim şimdi geride bıraktığım niyetler. Belki sizin yeni yılınızı aydınlatacak niyetler olabilir. Şimdi gelin başlayalım. YouTube'da büyümek istiyorum. iki bin yirmi bir senesinde yüz bin soru cevap videosunu çekeceğim. Ve YouTube'dan gerçekten hani hayatımı daha da güzel bir şekilde sürdürebilecek bir gelir kazanmayı amaçlıyorum. Öncelikle bambaşka bir Lara gördüm. Ya ben şu an gördüğüm Lara'ya bile inanamadım. O kadar farklı, o kadar küçük. Yani zaten ben bu son bir sene içinde çok büyüdüğümü biliyorum ama bu şekilde görmek insana çok farklı geliyor. Yani böyle şu an o Lara'ya bir sarılasım var. Ayrıca bu niyetini de başarmış. Gerçekten iki bin yirmi bir benim için sosyal medya açısından çok bereketli bir sene oldu. Çünkü ben enerjimi oraya yatırdıkça, ben ona daha çok zaman ayırdıkça bana da geri döndüğünü gördüm. Sadece bana geri dönmesi de değil, aynı zamanda hani psikolojik olarak da ben kapıyı açtığım için bu videoda söylüyorum. Ben o videoda e, YouTube'da büyümek istediğime dile getirebilecek kadar bile kendime ve isteklerime güvenmiyordum. Ama ne zaman ki ben dile getirdim, o zaman kapı açılmaya başladı. Ondan sonra da o kapının içinden yukarıya doğru ben basamak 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 devam ettim. Her dileğimiz için bu böyle aslında. Hem psikolojik olarak ne bloklarımız var onları bulmamız gerekiyor. Çünkü o psikolojik bloklar bizim hayatımıza yansıyor ve bize hayat koşullarımız olarak geri dönüyor. Daha sonrasında da istikrarla bütün o adımları ve o yolda yürümeyi devam ettirmemiz gerekiyor.
Ee, evet, e, YouTube'da büyüdüm. E, YouTube'u ve sosyal medyayı hayatımı e, devam ettirebilecek bir gelir kaynağı haline getirdim. Çok şükür. Gerçekten hem kendime şükür hem hayata şükür. E, yüz bin olacağım demişim. Henüz daha yüz bin olmadık, doksan bin olduk. Eğer siz de yardım ederseniz benim bu iki bin yirmi bir niyetimi gerçekleştirmeye, eğer videolarımı izliyorsanız ama hala kanala abone değilseniz, aralarda böyle girip gizlice bakıyorsanız ama henüz abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olur musunuz? Belki gerçekten iki bin yirmi ikiden önce sizin de benim elimi tutmanızla bu niyetimi gerçekleştiririz. Ee, şimdi devam edelim. Baran mesaj attı, ne yapıyorsun güzellik diye. Dur ona cevap atayım. Sizin fotoğrafınızı atıyorum şu anda. Baran'a ne yapıyorsun demiş. Sen. Tamam, devamını izleyelim. İkinci niyetim neymiş? Koşuşturma içindeyken durarak koşuşturacağım. Ben bu sene neyi anladım biliyor musunuz? Hayat gerçekten endişe olmadan içinde yaşanmıyormuş. Belli bir seviyede endişe kesinlikle gerekli. Bir şeylere sahip olmak için, isteklerinin gerçekleşmesi için. Ama bu endişeyi daha huzurla tutmaya niyet ediyorum. Bunu bu sene hem yaptım hem yapmadım diyebilirim. Yani e, hayatıma daha çok endişelenecek şeyleri soktum. Bu da ne demek oluyor? Yenilikleri ve isteklerimi soktum. Çünkü dediğim gibi bu videoda önceden o endişeyi kaldırabilecek güce sahip değildim. E, şimdi de o endişeyi kaldırabilecek gücü yavaş yavaş inşa ettim bütün bu sene boyunca. E, buna aslında birinci niyetim de dahil YouTube'da büyümek. YouTube'da büyümek aslında belli bir seviyede stresi gerektiriyor. Çünkü daha fazla kötü yorum gelmeye başlıyor ve sen olduğun yerde sağlam sabit durmazsan o kötü yorumlar seni sağa sola sürekli savuruyor. E, bu yorumlar geldiği zaman o endişe de oluşuyor. Ama sen o endişeyle başa çıkabilecek güce sahip olmadığında kendi yolundan şaşıyorsun. Sadece YouTube için de geçerli değil, kendi hayatlarınız için düşünün. Bir sevgiliye sahip olmak, bir aileye sahip olmak, çocuğa sahip olmak, ne bileyim bir evin olması, her şey e, belli seviyede endişe gerektirebiliyor. Bu sene evet koşuşturma içerisindeyken e, genelde durdum. E, aralarda çok koşuşturmanın içine girdiğimi de düşünüyorum. Belki de bu niyete şu açıdan tam katılmıyorum. Koşuşturma içerisinde her zaman durarak koşuşturmaya gerek yok. Bazen ona ihtiyaç var ama bazen de koşuşturmanın, yani hayatın tam olarak içine girip o hayatın içerisinde hiç durmadan sadece yaşayarak var olmak. Ee, bazen durarak koşuşturmak, bazen koşuşturduğunu bile fark etmeden hayatı yaşamak. Diğer niyetim, e, bu sene benim işe odaklandığım sene olsun. E, gerçekten hep işin peşinde koşayım. Daha önce hiçbir zaman böyle işe full odaklanmadım. Hiçbir zaman hayatımda e, Böyle şu an söylemesi bile zor geliyor. Hani çok kazanayım gibi bir isteğe sahip olmadım. Çok kazanmayı istemek hani bana daha demin de söyledim ayıp geliyordu. Şimdi işe odaklanmayı kesinlikle yaptım. Ee, ve para kazanmak ayıp geliyordu diyorum. Bu düşüncemi değiştirince para da kazanabilmeye başladım. Ee, ve işte bu sene bir ajansla beraber çalışmaya başladım. Şu anda hem prodüksiyonu birlikte bir ekiple gerçekleştiriyoruz. Hem e, işbirlikleri açısından onlarla çalışıyoruz. Kanal yönetimi beraber yapıyoruz. E, ve gerçekten şu anda hani YouTube benim için bir iş haline dönüştü. E, bir ajansla beraber çalışmak, bir ekibim olması, e, bunlar da gerçekten hani zaten hem beni çok güçlendiriyor, arkamda beni destekleyen, bana yol gösteren, daha doğrusu arkamda destekleyen, önümde bana yol gösteren bir e, ekibin olduğunu bilmek. E, ve mesela geçen sene olsa belki bir ajansla çalışacak e, psikolojide bile olmazdım. O psikolojide dediğim bir önceki gene e, maddeye ithaf edersem o endişeyi kaldıracak yerde olmazdım. Neden? Bir ajansla çalıştığınız zaman işte sözleşmeler oydu, buydu, bir sürü böyle dikkat etmeniz gereken şey var. Sürekli böyle e, hani şey gibi düşünün. Sonuçta işinizin sahibisiniz ve birlikte çalıştığınız arkadaşlarınız var. Hayatımıza ne kadar çok şey katarsak o kadar endişe gelir dedik ya daha deminki maddede. Aynı şekilde şu anda da benim hayatıma iş arkadaşları olarak bir sürü insan girdi. E, o endişeyi kaldıramayacak olsaydım ben e, Lara'yla bu ekiple çektiğimiz ilk bölümünü bile orada çekemeyebilirdim. Halbuki ne kadar çok izlendi ve ne kadar güzel oldu ve şu an çok güzel rayına oturdu. Onun için de çok minnettarım. Sonunda işlerim rayına oturdu YouTube açısından. Kesinlikle geçen sene e, işime odaklandım. İşime odaklandığım için büyütebildim. E, işte ajansı bile, ajanslara ben mesajlar attım, e-mailler attım. O döndü, o dönmedi. Onların kapısına gittim. Şunların e, işte telefonlarıyla aradım, onunla görüştüm, bunu yaptım falan. Yani gene kovalaya kovalaya ben yaptım. İşe odaklanmak demek de bir tık bu demek zaten. Yani e, önce önünde kapılar olduğunu bulmak, o kapıları bulmak, ne kapılar var. Sonra da o kapıları zorla zorla zorla, e, daha doğrusu zorla değil, istikrarla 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 kolay açılanların içinden geçmek. Öyle diyeyim. Hiçbir şeyi e, aşırı zorlamak gerektiğine de inanmam çünkü. Yani biraz zorlanmalı, devam edilmeli, istikrarlı olunmalı ama açılmayan kapıyı da zorla açarsan senin için nimet olmayabilir o kapının arkasında. Bir diğer isteğim, bu bu sene gerçekleşir mi bilmiyorum ama bir vakıf kurmak istiyorum. Ya da böyle hani bir dernek. Ahbap Derneği var ya Haluk Levent'in.
Onun gibi bir derneğim olsun istiyorum. Hani ne kadar bu sene olur, ne zaman olur bilmiyorum. Bir dernek kurmak evet hala e, bir niyetim. Ama birazcık ertelediğim bir niyetim. iki bin yirmi birde gerçekleşen bir niyetim kesinlikle değil. Hatta iki bin yirmi iki için olan bile bir niyetim değil. Gelecekte kesinlikle istediğim bir niyetim ama ben bunun için öyle bir noktada olmak istiyorum ki mesela diyoruz ya Haluk Levent'in derneği demişim. Haluk Levent'in olduğu nokta ne kadar güzel ve derneğini nasıl güzel işletiyor ve duyuruyor. Hani daha da iyi bir noktada olursam o derneği ben çok daha güzel duyururum ve işletirim. O yüzden bu biraz daha ertelediğim bir niyetim. Başka ne demişim? Dansa gitmeye niyet ediyorum. Daha önceleri hep dansa gitmek istemiştim. Ay dansa gitmeyi <laughs> istemişim. Bu niyet falan gerçekleşmedi kesinlikle iki bin yirmi birde. Çünkü iki bin yirmi iki niyetlerimi düşünürken içinde dansa gitmek vardı. Onu da gene konuşuruz ama iki bin yirmi birde bu niyetim gerçekleşmedi. Bunun için kendime kızacağım ya da kendime kötü davranacak mıyım? Kesinlikle hayır. Niyetlerimizi koyarız. Bazıları gerçekleşir, bazıları gerçekleşmez. O yüzden bu niyetler de şu değil. Seneye yapman gereken ve olması gereken hayatının niyetleri ve onlar olmazsa sen daha az yeterlisin ya da işte sen daha kötüsün, işte vay hedeflerine ulaşamadın gibi bir şey değil. Bunlar bize yol göstermesi için, bize nasıl diyeyim, bizi motive etmesi için olan niyetler. Bunlar senenin sonunda kendimizi hırpalamamız için olan e, maddeler değil. iki bin yirmi bir niyetlerim böyleymiş. Şimdi gelelim iki bin yirmi iki niyetlerime. E, aslında hani en büyük niyetim, geçenlerde de benim doğum günümde orada da düşündüm ya ne istiyorum diye. E, çok böyle hani istediğim şey yok. E, hayatımı çok güzel e, bir şekilde, yani hayatımı dediğim kendi kafamın içindeki psikolojik sağlığımı çok güzel bir şekilde oturttum ve E, bu hayatıma da yansıyor. O yüzden katlanarak artmasını en çok diliyorum yeni senemde. Hatta doğum günüm için en çok istediğim şey annem için ve Ayşegül için bir dilek oldu. Bir de Baran için bir dilek oldu. O da ay o da inşallah iki bin yirmi bir senesinde gerçekleşecek. Baran'ın kendi için bu arada, lütfen yanlış anlamayın. Birinci niyetim bu sene kendi gerçeklerime göre hareket etmek. Daha doğrusu kendime bakarak hareket etmek. Ne demek bu? Şöyle düşünün. Bir tane e, adam yolda yürüyor. Yolda yürürken yerde bir e, kartal yumurtası buluyor. Kartal yumurtasını alıyor ve biraz ileride bir e, böyle yumurtalar var e, tavukların arasında. Onların arasına koyuyor. Ve zaman geçiyor. Tavuklar ve kartal e, hepsi yumurtadan çıkıyorlar, büyüyorlar. E, ve kartal da hep tavuklar gibi sadece böyle yerden çok azıcık yukarıya kadar uçabiliyor. Onlar gibi davranıyor. Bir gün de yukarıdan bir yerden bir kartal geçerken diyor ki ne kadar güzel yukarıda uçuyor.
Ee, annesi olan tavuk da ona diyor ki bak diyor o göklerin efendisidir, o çok güzel uçar. Bizler diyor yerdeyizdir. Biz yerden sadece çok az yukarıya doğru uçabiliriz. Ee, halbuki kartal kendiyle ilgili olan gerçeği bilmiyor. Aslında ne kadar yukarılara uçabileceğini bilmiyor. Sadece çevresi e, tavuklarla, tavuklarla, bizim çevremizde de çok fazla tavuk vardır. Kendi çevrenizdeki tavukları düşünün, korkak tavukları. Çevrili olduğu için kendine, kendi doğasını ne kadar çok yükselebileceğini ve uçabileceğini görmüyor ve bilmiyor. Şimdi bu bir taraftan şu, hani insanların düşüncelerine göre zaten hareket etmeyi bayağıdır bıraktım. Aralarda kaçıyor, çok garip böyle bir endişe geliyor içeriden. Hemen onunla böyle konuşuyorum, onu güzel e, yönetmeye başladım artık, güzel idare ediyorum. Ama onun dışında da insanların neyi iyi gördüğüne göre hareket etmeyi tam anlamıyla bırakacağım. Bu benim iki bin yirmi birin sonlarına doğru artık çok güzel yapmaya başladığım bir şey oldu. Çok küçük bir örnek ama benim hayatımda aşırı değerli bir örnek. Ben eskiden mesela herkese sorarlar ya, sabah insanı mısın, akşam insanı mısın? Herkesin bir cevabı vardır. Siz şu an kendiniz için düşünün. Sabah insanı mısınız, akşam insanı mısınız? Hangisinde daha verimli oluyorsunuz? Hangisinde daha çok çalışıyorsunuz? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Hangisinde daha ilham geliyor size? Ben hep derdim ki ya ne garip bir soru. Yani ben ne akşam insanıyım ne sabah insanıyım. Ben ikisini de çok seviyorum. Bana göre yani sabah kalkarım, sabah da çok çalışırım, sabah da ilham gelir, akşam da çok ilham gelir, akşam da çalışabilirim. Yani sadece e, hani hiç fark etmezdi demeye çalıştım. Bu sene ben fark ettim ki e, evet bazen sabah erken kalkmayı seviyorum. Hatta ben kaç senedir sabah sekizde dokuzda spora giderim. E, çok hani erkenden kalkarım, ilk iş giderim, onun üzerine günüme başlarım. Güzel işte erkenden kahvaltımı ederim vesaire. Bu sene fark ettim ki ben ilk defa hayatı kendime göre yaşayabilmeye başladığım için ben sabah insanı değilim. Ben sabahları yani uyandıktan birkaç saat sonrasına kadar işte bir iki saat böyle bir yani böyle bir varla yok arası oluyorum. Böyle bir anladınız mı? O sabah insanı olmayanlar beni anlamıştır büyük ihtimalle. Fakat ben o kadar uzun zamandır e, kendime göre yaşamıyorum ve insanların e, doğrularına göre yaşıyorum. Bu da işte sabah hemen uyanmak, spora gitmek. Çünkü mükemmel olan algı nedir? Sabah erkenden uyanıyor. İlk iş sporuna gidiyor, güzel kahvaltısını ediyor. Sonra e, işte iş günü başlıyor.
Ne izliyoruz biz YouTube'da? Binlerce video. Sabah rutinleri, sabah rutinleri ne oluyor? Sabahın köründe kalkıyor, sporunu yapıyor, güzel besleniyor, cilt bakımını yapıyor. İşte e, sonra işine başlıyor. İşi inanılmaz verimli bir gün olarak geçiyor falan. İşte benim hayatımda bir verimli gün diye videolar çekiliyor. İşte Productive Day videoları yabancılarda çok var. Yani ideal olan o. E, ideal olan o olduğu için ben her zaman sabah erken kalkmanın iyi olduğunu düşünmüşüm. Ama benim için de iyi. Şimdi burada şunu lütfen yanlış anlamayın. E, İşe gidiyorsunuzdur ve iş sizin çok erkenden orada olmanızı gerektiriyordur ki çoğumuz için bu böyle. Tabii ki de sabahları işe gideceksin. Yani bu e, bundan bahsetmiyorum. Ben e, benim kısmen daha bir şansım olduğu için saatlerimi kendim belirlediğim için çoğu zaman e, güne yedide başlamak yerine dokuzda başlamayı seçebilirim. Ya da işte hani kendi zamanımı işte sekizde başlamak yerine e, onda başlamayı seçip değiştirebilirim. Siz de bunu hani işe gitmeseydiniz ya da e, hafta sonu gününüz, cumartesi pazar gününüz olarak yorumlayın. E, o yüzden o açıdan lütfen yanlış anlamayın. Mesela bak yüz saat anlattım. Bu da bir yeni yıl niyetim olsun bence benim. Kendimi aşırı açıklamayı ve karşı tarafın yanlış anlamasından korkmayı bırakmak. Karşı taraf bu günlük hayatta çok fazla aslında yapmıyorum ama YouTube'da bunu ben çok fazla yapıyorum. Siz yanlış anlayıp aşağı yorumlara e, o hani işte hayatın gerçekleri bu Lara bilmem ne diye bana saldıracaksınız diye e, bazı demek istediğim şeyleri söyleyemiyorum ve açıklaya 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 videoyu aynen böyle bu şekilde uzatıyorum. E, ikinci bir niyetim de o zaman benim bu olsun. E, kendimi rahatça ifade etmek, karşı tarafın ne düşündüğü benim hayatımın problemi değil. Herkes kendi düşüncelerinden sorumlu. E, Ama birinci niyetime dönecek olursak, e, yani ne dedim? Ne dedim gerçekten, bak kafam gitti. Bu sene ilk defa fark ettim ki ben sabah insanı değilmişim. yirmi dokuz yaşına girdim. Sabah insanı olmadığımı yeni anladım. Çünkü hayatımı hep ideale, başkasının ideallerine, olması gereken mükemmele göre yaşıyordum. Ve o kadar ona odaklanmışım ki bana göre olanın ne olduğunu anlayamamışım ve görememişim. Şimdi size de soruyorum. Size göre olan ne? Ailenizin doğrusu, toplumun e, sizi iyi göreceği, çevrenizdeki insanların işte e, mükemmeli değil, size göre olan ne? Size göre olan hayat hangisi? Hayatınızdaki işiniz size göre olan mı, ailenize göre en iyi olan mı? Hayatınızdaki erkek arkadaşınız size göre iyi olan mı, yoksa toplum normlarına göre iyi olan mı? İşte arkadaşlık ilişkileriniz gerçekten sizi Yani size keyif veren ve buluşmaktan mutlu olduğunuz insanlar mı? Yoksa zaten buluşmak lazım işte böyle hani çevre bu çevrenin içinde olmalı, iyi görünüyor vesaire ya da her neyse düşüncelerle hareket ettiğiniz arkadaşlarınız mı? Size göre olan ne? Size göre olan e, sabahları tost yemek mi? Yoksa sabahları işte e, yulaf e, yapıp yemek mi? Hangisi? İdeal olan bir tanesi diye değil, size göre olan hangisi? Bu sene iki bin yirmi ikide e, aşırı uzattığım bu konuyu <laughs> niyet ediyorum. Bana göre iyi olan ne? Ona göre yaşayacağım. E, ikincisi dans dersi almak yazmışım. Neden ya- yapmadık bunu bu sene bilmiyorum. Bir hayat koşuşturmacası içine girdik diyeyim geçen seneki niyetlerime bağlayarak. Ee, üçüncüsü şu olabilir. İki sene önceki niyet videom tamamen ruhsal konuları içeriyordu. Ruhsal maddeleri içeriyordu. Geçen seneki videom e, bir tık karışık ama daha çok e, böyle hem materyalleri içeriyordu hem de geçen sene boyunca ben daha çok ben odaklı yaşadım. Şimdi ondan önce çok verici e, ve diğer insanlar mutlu olsun odağı yaşıyordum. Bir uç. Bu sene o diğer uca kaydı çünkü bir ipi, yani bir taşı bıraktığınızı buradan düşünün, böyle pendulumu. Önce bu tarafa sarsılır, zıtta gider, sonra denge bulur. Bunu hep söylerim. Ee, ben bu uçtaydım. Bırakınca bu sene buraya gitti. Ee, ve hani bu sene ben daha çok ben odaklı oldum. Daha çok alıcı odaklı oldum. Alayım odaklı oldum. Bana verilenleri kabul ettim. Bana verin diye talep ettim. Hayattan talep ettim. Ee, vesaire. Bu sene dengesini bulmak istiyorum. Ee, hem verici hem alıcı olmak istiyorum. Tekrardan o e, şefkat, nezaket, anlayış dolu yere daha çok geçmek istiyorum. Tabii ki de yani oradan öyle bir çıkış yapıp gaddar, çılgın birisi olmadım hiçbir zaman ama dediğim gibi daha bencil e, yaşadım. Bencil yaşamakta hiçbir yanlış görmem bu arada. Her zaman bencil olmak başkalarını geride tutmak demek değildir. Bencil olmak kendini ön plana koymak demektir ve olması gereken bir şeydir. Ama bu sene birazcık daha dengesi hem ben odaklı olmak hem de biz odaklı olmak. Ee, yeni bir niyetim. Şimdi çok güzel oturdu bu işim dediğim gibi size. Bunu büyütmek zaten istiyorum, evet. Ee, o da zaten bir sonraki niyetim ama buna ek olarak e, bir işimi daha kurmak. Henüz daha ne olduğunu sizinle paylaşmayayım. Ee, ama bir tık daha işte sosyal medyada, belki Instagram'da böyle ona doğru da yöneldim.
Ee, daha geniş bir perspektiften söylemek gerekirse daha hani moda konularına da yöneldim. Halbuki hep içimde vardı benim. Hep böyle, biliyor musunuz? Bunu söyledim mi size hiç bilmem. Gizli bir hesabım vardı. Adını da hatırlamıyorum. Hesabı da bulamıyorum. Giremiyorum da şu anda. Oraya böyle fotoğraflar yüklerdim. Çok eskiden bu, dört sene önce falan. İşte böyle çok close up bir şekilde kıyafet detayları. İşte yüzümü hiç koymadan işte kıyafetleri koyardım. Üzerimde çek, çekerdim, çektirirdim falan anneme. Ee, onları koyardım. Yani içimde böyle gizden gizliye bir e, tarzım, bir moda şeyi vardı. Merakım vardı benim ama hep saklardım. Ki benim tarzım da çok bellidir aslında yani böyle. E, hatta dün birisi yazmış, tarzından çok olgun giyiniyorsun, hiç e, sana söyleyen oldu mu diye. E, evet, çok söyleyen oldu. Ben daha böyle klasik e, giyinirim. Çok severim. Neyse, konu o değil. E, o zaman da böyle eskiden hani ilgim vardı böyle şeylere. E, ama çok ortaya çıkmazdı, çıkartamazdım. Son birkaç senede özgüvenimin oturması, psikolojimin e, bambaşka bir yere gelmesi, uzun süredir terapi görmem, uzun süredir terapi görmeye devam edecek olmam ve onunla ilgili de çok güzel şeyler olacak bu sene inşallah. Ee, İnşallah size iki bin yirmi üçe girerken onları duyurmuş olacağım. E, o konuları. Bakalım. Ee, e, o da çok güzel bir yenilik. Neyse, bu madde konusuna dönelim. Ee, gerçek benliğimin üzerindeki katmanları attıkça e, ve olmam gereken kişi değil de olmak istediğim kişiye göre yaşamaya başlayınca bu isteğim de bir tık daha ortaya çıkabilmeye başladı. Bu sene bu işi kurmak istiyorum ama hani başlatırım başlatmam bilmiyorum. Sadece en azından bir böyle e, en başını, işte marka kimliği belki olabilir ya da işte ürünler, ürün örnekleri, araştırmaları vesaire, onlara başlamak istiyorum. Sizin de böyle bir niyetiniz varsa her zaman hatırlayın. Kale inşa ederek başlanmaz, tuğla koyarak başlanır. Ee, beşincisi de e, şimdi artık Lara'yla benim için çok büyük bir e, konfor alanı oldu. Ee, önceden Lara'yla benim için neydi? Konfor alanının dışıydı. Ona başlamak, konukları çağırmak vesaire. Kimse dönmezdi, etmezdi. Şimdi bazen konuklara yazıyorum, diyorlar ki hiçbir bölümü kaçırmadan izliyoruz. Tabii ki geliriz. Ben böyle şeyler atıyorum. Ee, işte bölümle örneklerini incelemek isterseniz vesaire diye söylüyorum. Onlar da diyorlar ki hani hiç incelememize gerek yok, zaten izliyoruz. Beni inanılmaz mutlu eden şeyler bunlar, çok şükür. Ee, şimdi artık o yüzden Lara ile bir tık daha konfor alanım olmaya başladı. Her zaman değil tabii ki de. Ee, hep de heyecanlanırım bir önceki geceden, tam uyuyamam vesaire çekimlerden önce. Ee, ama yavaş yavaş oturmaya başladı. Şimdi buna devam etmek istiyorum. Yavaş yavaş büyütmek istiyorum. Evet, yeni yıl niyetlerim bu şekilde. Umarım size ilham olmuştur, iyi gelmiştir. Ee, sizin yeni yıl niyetleriniz neler, aşağıya yazar mısınız? Ben de sizinkilere bakarım. Belki onlardan ilham alırım, yenilerini eklerim. Belki mesela şunu merak ediyorum. Bu sene boyunca, iki bin yirmi iki senesi boyunca e, hangi e, Demir parmaklıkların ardındayım ve hala çıkamıyorum. Çünkü şu an zannediyorum ki çıktım. Geçen sene de çıktım sanıyordum. Her sene çıktım zannediyorum tamamen. E, ama çıkmadığımı biliyorum. Gene çıkmadığımı biliyorum. iki bin yirmi ikide o demir parmaklıklar neler? Yani hangi de-, demir parmaklıklar var acaba şu an zihnimde? Onları, e, görmek için de açıkçası heyecanlıyım. E, size de ailenize de mutlu, sağlıklı, e, bol kahkahalı, kalbinizde sevgiyi hissettiğiniz, e, yüzünüzde küçük anların tebessümünü yaşadığınız yepyeni çok güzel bir yıl diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve benim geçen seneki yeni yıl niyetimi beraber gerçekleştirmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan hepinizi öpüyorum.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.